NEFİSLE CİHAD diye bir şey var mıdır diye sorulmuş. Kıymetli kardeşler, NEFİSLE cihat diye bir şey elbette İslam'da mevcuttur. Nitekim Kur'an-ı Kerim'e baktığımızda Cenab-ı Hak Celle Celaluhu "Kad eflaha men zekkâha ve kad khâbe men dessâha" buyurur. Yani nefsini tezkiye eden, her türlü kötü vasıflardan arındıran kişinin felaha ereceğini, dünya ve ahirette kurtuluşa erişeceğini ifade eder. Fakat nefsini gizleyen, kötülüklerini görmezden gelen, nefisle mücadeleyi göze almayan kişinin de e, husrana uğrayacağını e, ifade eder Kur'an-ı Kerim. Ve aynı şekilde yine cennet ehlinden Kur'an-ı Kerim'de bahsedilirken Estaizu ve emmâ men khâfe mekâme rabbihi ve nehen nefse anil hevâ buyurur Kur'an-ı Kerim. Yani Rabbinin makamından korkan ve nefsini de istediği şeylerden alıkoyan kişilerin fe innel cennete hiyel me'va, işte onların sığınağının sadece cennet olacağı ifade edilir. Buna göre nefsin arzuları var, iştiyak duymuş olduğu şeyler var, istekleri var. Bu istekleri de genel olarak gayrimeşru demiş olduğumuz alanla taalluk ediyor, buralarla ilgileniyor. Nefis şeriatın emretmiş olduğu, Allah'ın istemiş olduğu şeyi istemez. Bu fıtratta yaratılmıştır. İmtihan gereği böyle yaratılmıştır. Onun için bir Müslümana düşen şey Kur'an'da ifade edildiği gibi onu tezkiye etmektir. Onu terbiye etmektir. Zaten dönüp dolaşıyoruz, yine aynı noktaya geliyoruz. Tasavvuf bunun için vardır. Büyükler tasavvuftaki bir kısım evrad-ı ezkar vesaire diğer uygulamaları, tatbikatı bunun için vazetmişlerdir. Tasavvuf bütünüyle nefsi terbiye etmeye amacına matuf olan bir şeydir. İslam'da da elbette nefisle cihat etmek diye bir şey var. Hatta ve hatta aleyhissalatü vesselam Efendimiz'den nakledilir. El mücahidu men cahede nefsehu, mücahit nefsiyle cihad eden kişidir buyurmuş. Bir kısımlarına göre zayıf, bazılarına göre mevzu olarak e, nitelenen bir hadis daha vardır ki aleyhissalatü vesselam Efendimiz bir gazveden döndüğünde, bir savaştan döndüğünde kadimtum minel cihadil asgar ilel cihadil ekber. Yani küçük cihattan büyük cihada geldiniz, en büyük cihada geldiniz buyurmuş sahabe-i kirama. Yani nihai söz olarak şunu ifade edebiliriz. E, mücahit, asıl mücahit, asıl cihad eden kişi e, kimdir? Nefsine malik olan kişidir. Efendimiz buyurmuş ya sahih bir rivayette, leyse şedidu bis sur'ati, yani asıl pehlivan olan kişi güreşlerde rakibinin sırtını yere, yere getiren adam değildir. وَلَكِنَّ الشَّدِيدَ الَّذ۪ي يَمْلِكُ نَفْسَهُ عِنْدَ الْغَضَبِ, asıl pehlivan olan kişi kızdığında nefsine malik olabilendir. Tıpkı buna kıyasla işte Kızdığında nefsine malik olan kişi e, pehlivan olduğu gibi nefsi haramları istediğinde, nefsi menhiyata meylettiğinde nefsinin perçeminden tutarak ona malik olan ve burada Allah'ın dediği olacak diyerek nefsini dizginleyebilen kişidir. İşte bu İslam'da en büyük cihat olarak vasıflanmıştır.